Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Throne and Liberty bir Ekim'de resmi olarak çıkış yapacak. Ayrıca oyun on yedi Eylül'de açık beta'ya geçiyor. Bununla beraber Kore sunucusu da Kore dışından girişlerde erişim engelini kaldırdı. Artık oyuna bağlanabiliyoruz. Öyle Kore kimlik kartlarına falan ihtiyacımız yok ama yapmamız gereken birkaç ayar var. Onları da bu videoda size göstereceğim. Karşınızda Throne and Liberty ve bütün detaylar. İyi seyirler. Öncelikle oyunun Kore versiyonunu size anlatmak istiyorum. Kore sunucusu artık hesap oluştururken Kore kimliği doğrulama tarzı işlemleri kaldırdı. Bu bağlamda sizler de Kore sunucusundan oyuna girip rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ben bu oyunu ciddi oynamayı düşünüyorum, oyun çıktığında bilgisiz kalmayayım, ön hazırlık yapmak istiyorum derseniz Kore sunucusuna girişler şu an itibarıyla açık. Kore sunucusunda oynamanız için öncelikle LagoFast'i indirmeniz gerekiyor. Ondan sonra açılan pencerede Throne and Liberty oyununu buluyoruz. Sağ tarafta bulunan Purple Launcher oyunun kendi launcher'ı. Buradan tıklayarak bunu da indiriyorsunuz. Sonrasında bir hesap açarak, yani Purple üzerinden, oyunun kendi sitesi üzerinden bir hesap açarak kendi Türkiye telefonunuzu aktifleştirdiğinizde hesabınız hazır. LagoFast sayesinde de oyuna erişebileceğiz. Dilerseniz LagoFast üzerinde bulunan One Click Translation'a tıklayarak oyunu Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız, bayağı bildiğiniz oyunu komple Türkçe'ye çeviriyor arkadaşlar. LagoFast'in bir günlük deneme sürümü de var. Satın almadan önce deneyebilirsiniz. Satın almaya karar verirseniz sizlere özel Totik indirim koduyla yüzde otuz indirimle de programa sahip olabilirsiniz. Sadece Throne and Liberty'de değil, her oyunda bu program işe yarıyor. Ayrıca diğer platformlarda da çalışıyor. Lag ve ping sorununu tamamen çözüyor arkadaşlar. Dediğim gibi deneme sürümünde dilediğiniz oyunda kendiniz de test edebilirsiniz. Şimdi gelelim oyunun Avrupa versiyonuna. Yani bizim beklediğimiz versiyona. Bilmeyenler için oyun son dönemde oldukça beklenen bir M M O R P G oyunu. Oyunu hiç bilmiyorsanız ve bu videoya denk geldiyseniz oyunla ilgili detaylı rehber daha öncesinde çektim. Şu an hem sağ üst tarafta çıkan karttan hem de video açıklamasından linke ulaşabilirsiniz. Ben bu videoda oyunun çıkışıyla ilgili bilgiler vereceğim. Oyunun yapımcısı N C Soft ve Avrupa dağıtıcısı Amazon. Yani oyun sektöründen bildiğimiz, böyle oldukça güvendiğimiz iki firmadan bahsediyoruz. Tabi şakası bir yana N C Soft'un Guild Wars gibi kaliteli oyunları da var. Amazon da zaten dağıtıcı durumunda. Firmalara bakıp da oyunla ilgili yorum yapmıyorum. Yorumlar kısmında siz kendi fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Oyun bilgisayar, Xbox ve PlayStation üzerinden oynanabilecek. Ancak oyun cross platform değil. Bu platformlardan oynayanların hepsi ayrı ayrı hesaplarla oyuna giriş yapabilecekler. Bu soru bana Instagram'dan geldi. Bunu özellikle resmi sitelerinde de açıklamışlar. Her birinin hesabı, tekrar söylüyorum, ayrı ayrı olacak. Aynı şekilde erken erişim paketi almayı düşünüyorsanız her birini ayrı ayrı almanız gerekecek. Bu durumu ben de sizlere önceden belirtmek istedim.
Peki Totik, erken erişim falan diyorsun. Nedir bu oyunun maliyeti? Bizim ne kadar ödememiz lazım? Arkadaşlar, oyun free to play, yani oynaması ücretsiz. Her free to play oyunda olduğu gibi bu oyunda da bir mağaza sistemi var. Bu mağazada tabii ki oyunun gidişatını da etkileyecek kozmetik dışı şeyler de satılıyor olacak. Oyun pay to win'dir değildir tartışmıyorum. Ülkemizde Knight Online, Rise Online, Metin iki gibi oyunların hatırı sayılır bir kitlesi var. İnsanlar demek ki eğleniyor ve para harcıyor. Zorla alışveriş yapmadıklarına da göre bize çok laf düşmez zaten. Peki oyun o kadar pay to win mi? Yani her şeyi satın almamız mı gerekiyor? Bunu cevaplayabilirim. Hem evet hem hayır. Yani para harcamak istiyorsanız size engel olan bir mekanizma kesinlikle yok. Ancak çok da para harcamak istemiyorsanız da dungeonlara ve raidlere girerek eşyalar düşürebileceksiniz. Bu oyunda bu tarz etkinliklerden düşen eşyalar satılmıyor, yani bir değer arz etmiyor ama para vermeden de oyunda tutunmanızı sağlıyor. Dengeyi bu şekilde kurmak istemişler. World Boss'lardan, P V P haritalarından düşen eşyalar da satılabiliyor olacak. Özetle bu şekilde diyebiliriz. Oyunun iç sistemini anladık. Peki shop yani mağaza sistemi nasıl olacak? Öncelikle oyun erken erişim paketlerini de piyasaya sürdü. Oyuna kırk dolar öderseniz beş gün daha erken erişebiliyorsunuz. Bununla beraber bu paket size ekstra bazı kozmetik öğeler ve title da veriyor. Bu paket haricinde yetmiş dolar ve yüz dolar verebileceğiniz paketler de var. Bunlar da size ekstradan oyunun mağazasında kullanılan para biriminden veriyor. yetmiş dolarlık paket beş yüz birim, yüz dolarlık paket ise bin birim veriyor. Tabi ekstra title'lar falan da veriyorlar. Tek özellikleri shop para birimi değil. Bu erken erişim denen şeye ben şahsen gıcık oluyorum. Neden parayla diğerlerinden önce girebiliyoruz? Büyük bir soru işareti. Tabi yapımcı firmalara sorarsanız bu şekilde oyuncuları farklı tarihlerde oyunu alma imkanı buluyoruz. Lag sorunu çözülüyor, sunucuya daha az yükleniyor falan tarzı bin tane şey söylüyorlar. Gerçi bu devirde World of Warcraft bile erken erişim satıyorsa bunu yapmayan firma da kalmaz diye düşünüyorum. Ama şunu söylemem lazım. WoW erken erişimde oyundaki her şeyi kapatmıştı. Bakın, her şeyi kapattı. Son seviyeye gelip tabiri caiz mal gibi bekledik. Diğer oyuncularla aramızın açılmasına oyun izin vermedi. Throne and Liberty erken erişimde bu kadar iyimser olup durun siz erken başladınız ama diğer oyuncular da size yetişsin. Bu yüzden şu özellikleri şimdilik kapattım der mi bilmiyorum. Bu konudaki yorumu da size bırakıyorum. Sonuç olarak oyun on yedi Eylül'de açık beta, bir Ekim'de de resmi sürüme geçiş yapacak. Resmi sürümden beş gün erken girmek için erken erişim paketi almanız lazım. Ya bu oyun nasıl bir şeymiş, ben erken erişim paketi alabilirim yani düşünebilirim ama bir görmem lazım diyorsanız Kore sunucusuna girmeyi de yukarıda o yüzden anlattım. Şu an itibariyle Kore sunucusuna girip dilediğinizce oyunu test edebilirsiniz. Oyundaki gece gündüz döngüsü, dinamik çevre gibi unsurlar beni oldukça etkilemişti. Oyun çıktığında canlı yayınlarda beraber test ederiz. Kısa bir video oldu, kusura bakmayın ama zaten ufak bir haber videosuydu. Çok da uzatıp vaktinizi almak istemiyorum. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.